Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Ve imma nuriyenneke ba'zallezî na'iduhum ev neteveffeyennek fe innema aleykel belâg ve aleynel hisab. Ra'd Sure-i Celilesinde. Vaat ettiğimiz şeylerin bazısını biz ya sana gösteririz diyor efendim. Dört bir yanda namı celili ilahi şehbal açacak, sana vaat ettik. Dünyanın her kıtasında namı celili ilahi duyulacak, sana vaat ettik bunu. Her yerde minareler yükselecek, o minarelerden göklere doğru ezan yükselecek, sana vaat ettik bunu. Bu vaat ettiğimiz şeylerin bazılarını sana gösteririz. Senin yolunda olacaktır bunlar. Senin Allah'ın emriyle vaaz ettiğin disiplinler temsil edildiği sürece olacaktır bunlar. Ama bunların bazısını sana göstereceğiz. Evne teveffennek veya seni tevfi edeceğiz, vefat ettireceğiz. Veya lütuflarımızı sana tamamlayacak, huzurumuza alacağız. Her iki manada melhuz burada. Seni eksiksiz bırakmayacağız. Şimdi ikinci manayı niye dedim ben orada? Vaat edilen şeylerin bütünü onun eliyle gerçekleşince sanki Cenab-ı Hakk'ın lütfedeceği şeyler de o sayede ona tevfi edilecek. Tas tamam verilecek. Öyle değil. Sen bu işleri tas tamam yap. Allah o işlerin karşılığında sonuçları bazısını sana gösterecek. Ama sen bekliyordun, bir kısım şeyler vardı. Niyetinde onlar da olsun diyordun. Onların sevabını da Allah sana verecek. Sen tohum attın gittin, başkası hasat etti, ambara koydu, siloya doldurdu onu. Sanma ki Allah Celle Celaluhu onların sevabını senin defterine yazmayacak. Tevfi edecektir onları. Bir hakkın sana ifa edecektir Allah Celle Celaluhu. Veya diğer mana, ilk manada Allah seni vefat ettirecek, ruhunun ufkuna seni yürütecek ve bazısını gösterecek. فَاِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغ, işin doğrusu sana düşen sadece tebliğdir. Peygamberlerin sıfatı, sıdk, emanet, ismet, fetanet, tebliğ, vazifeyi yapma. Aynı zamanda değişik kusurlardan, arızalardan müberra olma gibi bir altıncı sıfat. Ve aleynel hesap. O meselenin hesabını görme. Defter kimin elindeyse o meselenin hesabını o görür. O da bize aittir diyor. Ve aleynel hesap. O mevzu hesap üzerinde sen durma. Şöyle yaparsam şöyle olur. Şunu yapınca da şu olur. Ondan sonra şunlar meydana gelir. Şunlar meydana gelmeli. Kendini bu türlü hesaplara salma.
Sen kendini sorumluluğun hesabına sal, konumunun hakkını ver. Şimdi bu durumda neler realize edilebilir, neler yapılabilir sen onlara bak. O gerisi sonra ekstradan, sürpriz olarak ne lütuflar olacak. Sen gideceksin, arkadan kaç tane devlet kurulacak. Kaç tane şirretlik sistemi yerle bir olacak, hak ile yeksan olacak. Bunlar senin hesabında olmamalı. Onlar Allah'ın defterinde. Haşa o tabiri zat-ı üluhiyete nispet etmemek için kaçındım. Yani şöyle denebilir, daireyi üluhiyet, daireyi rububiyet ajandasında denebilir. Karışma sen ona. Sen kendi ajandanda olan şeyleri realize etmeye bak diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tohum atmıştı. Arkasına bakmadan da gitmişti. Allah'ın izni inayetiyle o tohumlar ser çekti. O fideler çınar, çınarlar haline döndü. Her birisi ser çekti, sağa sola uzadı gitti. Ve gölgesinde, onun vesayetinde neler gelişti, neler oluştu. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah öyle tavsiye buyuruyor orada. Aslında her zaman tekrar ettiğimiz bir şey var. Kızım sana diyorum, gelinim sen anla falan demek gibi bir şey. Aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o meselenin şuurundadır. O vazifesini yapar ve şe'ni rububiyetin gereğine de karışmaz. İnneke la tehdi men ahbebt velakinnallah yehdi men yeşâ ayetini manalandırırken diyor ki sen vazifesini yap, Allah'ın vazifesine karışma. Vazife tabiri belaattaki mukabele, müşakele anlamında bir şey oluyor. Ama bunu bizim anlayacağımız şekilde ifade edecek olursan sen vazifeni yap, şe'ni rububiyetin gereğine karışma. Allah ne yapar, ne eder, onu o etsin, karışma ona sen demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu meselenin en sadık temsilcisidir. Fakat o aynı zamanda bir rehber olması itibariyle, bir temsilci olması itibariyle onun şahsında denen şeyler bize deniyor. Allah size vaat ettiği şeylerin bir kısmını ya size gösterir veya tevfiyede bulunur, vefat ettirir veya sonra onu tamamlar Allah Celle Celaluhu veya sevabını size tas tamam verir. Size düşen şey esas tebliğde bulunmak, kendi değerlerinizi bütün dünyaya duyurmak, dört bir yanda adeta bir velvele kesilip herkese sesini ulaştırmaya çalışmak, o meselelerin hesabına gelince ne, ne zaman, nasıl olacak, o mesele nasıl olmalıydı, onlar Allah'a aittir. İşini yap, Allah'ın işine karışma manasına geliyor ki esas bize ifade ettiği şey de budur. Kur'an'ın her emrini doğrudan doğruya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsa da, o günün sahabesine olsa da üzerimize alacak şekilde o meseleye bakmıyorsak onu anlamıyoruz demektir.
Bize inmiş gibi ona bakmamız lazım. Bize hitap ediyor gibi ona bakmamız lazım. Her kelimesinde kendimizi buluyorcasına ona bakmamız lazım. Yoksa o gökten inen Allah'ın o mesajını kendine has enginliğiyle, derinliğiyle, bütün buğutlarıyla anlayamamış oluruz. Bize hitap ettiğini onun içinden çıkarmaya çalışmamız lazım. Hatta değişik vesilelerle dediğim gibi kafir dediği zaman bile birilerinin, Leyla Hanım'ın dediği gibi şu kafir nefs elinden. Tamam, bu da o yani. Bendeki nankörlüğü kastediyor bu. İnnellezîne keferu, bendeki nankörlüğü kastediyor. İçimdeki marifet, muhabbet istidadını örtbas ettiğimden dolayı demek beni kastediyor diyecek kadar o mevzuda Kur'an'a tam teveccüh etme, konsantre olma. Mutlaka her şeyinden kendine bir şey çıkarma. Yoksa bazı yerlerde böyle kurumuş süt vermeyen memeler gibi bu bana bir şey ifade etmiyor. Hafizan Allah. O senin darlığın beyefendi. Sen kendi darlığının mahkumu olmuşsun. Kur'an'ın her kelimesi, her maktağı, her suresi herkese her zaman bir şeyler ifade ediyor. Ama durduğun yer itibariyle Allah'la münasebetin açısından o meseleyi değerlendirmesini bilirsen şayet, kurumuş gördüğün o memeler bile şakır şakır sana aa bu hayat gibi süt vermeye başlar. Mesela.